Bir Temmuz akşamı Zeyve'de, sıcak bir sohbetin deminde, göklere ser çekmiş Firan Kalesi'nde, erişilmez Mennan Kalesi'nde, Asar Kalesi'nin zirvesinde, Sibide Antik Kenti'nin eteklerinde, Zenonopolis'in tarihi dokusunda, Turkuaz Gölü'nden Nadire Kanyonu'na giden bir geminin yeşilinde aşık oldum deniz mavisi gözlerine. Yedi ülüklü kadınlar çeşmesinin içimi serinleten suyunda, Atatürk'te, Karacaoğlan'da, Karamanoğlu Mehmet Bey'deki Türkçe aşkında, Tol Medrese'deki astronomik duygularda, minberinde üç penceresi bulunan Ulu Cami'nin maneviyatında aşık oldum nurdan temsiline. Batırmadaki cevizin ince kabuğunda, pekmezin içindeki şırasında, tarhana başındaki geleneksel buğdayda, pekmez helvasının içindeki altı duyuda, seher vakti bağ arasında kanarya ve bülbüllerin şiir dinletisinde, uçsuz bucaksız ufuklardaki silüetinde, şelalesi, sarkıtları, sırlarıyla Maraspoli gibi içimde akan bir nehirde aşık oldum ruhunun derinliklerine. Güneşe saklanan karanlıkta, yağmura gizlenmiş yedi renkte, rüzgarın umursamaz tavrında, gözlerimi yumunca karşıma gelen yüzde, gönül deryalarından kalp çeperlerine vuran asi dalgalarda aşık oldum Tanrı eliyle yaratılmış güzelliğine.
Yosun tutmamış masmavi bir gözde. Bir bakışın ile gönlümde oluşan huzur şelalesinde. Altın sarısı bir saçta. Seni Ermenek'te, Ermenek'i sende. Belki de sadece bir hiçlikte aşık oldum deniz mavisi gözlerine. Belki de sadece bir hiçlikte aşık oldum deniz mavisi gözlerine.